Melon, sana çok kötü bir şey demem lazım. Ne oldu? Ne diyorsun? Ne diyeceksin? Bak Karnektis diye bir şey çıkmış. O bir adamın eline yapışırsa ne olurmuş biliyor musun? O Karnektis herke bedenini ele geçirip kötü canavarlara dönüşüp öldü. Şehri bile yok edip herkesi öldürebiliyormuş. Biliyorum, Ben on filminde bir tane Ben ten'in elinde saat var. Onunla bir şeylere dönüşebiliyor. O saatin kö- daha kötüsü mü var? Öyle mi bir şey mi diyorsun? Evet, o Karnektis. Karnektis değildi onun ismi galiba. Karnektis kötü olan. Diğerini bilmiyorum. O iyi olan ama. Ee, Apple'ın eline o korkunç saat yapışmış. Ne dedin sen? Ben altıma sıçmaya gidiyorum. Ben altıma sıçacağım. Kanka beni yalnız bırakma. Tuvaletten geri döndüm. Dur, dur bir dakika. Senin elinde bir şey var. Bir dakika, bir dakika. Senin elinde bir saat var. Gerizekalı, sen melon değilsin. O ye go du. Bu gerçek bir şeye dönüşüyor. Aa, ben kuru la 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 ne, ne oluyor? Kuyruğu çıktı bunun. Oo, oo. Sen gel bakalım. Hayır, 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 hayır. Aa! Oh, bakalım. Ah. Ha, ha, ha. Ah, ha, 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 ha. Ne oluyor lan sana? Yere mele gidiyor. Bu kafayı yemiş. Sen kime dedin onu bakayım bakayım. Sana dedim. Sen salaksın çünkü. Şimdi Karnektis'imle bıçağımı alıyorum. Sana ne lan bıçağında? Ne yapayım ben senin bıçağını? Aa, bu mu? Bu ne? Hani hiçbir şey yok, sadece uzun bir şey. Sen üstüne baksan iyi olur kardeş. Üstüme mi? Ne, neyden bahsediyorsun? Aa! Aa!
Seni moda dönüş. Ben kendimi mod yapıyorum. Benim ismim Vestel olacak. Vestel Kelmez. Vestel Kelmez. Elimdeki saat her şeye yarar. <laughs> Ben gerçek melonum aslında. <laughs> Beni kimse durduramaz. Karneksim çok güçlü. What the Sigma? Melon tuvaletten çıkınca. Büyük kakamı yaptım. No. Korn seni kim öldürdü? Hayır. Seni kim öldürdü? Lan. O kim lan? Oh, olamaz, beni gördü. Şimdi kaybolma zamanı. Bye bye. O ne? O neydi? Elinde saat vardı. Karneksit miydi o yoksa arkadaşımın dedi Karneksit mi? Olamaz. Saati eline takmış. Şimdi her şeye dönüşebilir. Ben keşke önceden gelseydim, o saati takmamasını söyleseydim. Bu, bu, bu şeye izin veremezdim. Neden izin verdim? Ne oluyor lan? Urnexit. Evet, güvenli olan bir şey bu. Lan bu ne? Hayır, bu da mı Karneksit? Hayır. Ben Karneksit mi olacağım? Hı. Aha, saati taktım elime. Urnexit. İşte. Artık iyi canavarlara dönüşüp o kötü canavarı yenebilirim. Ama o geberdi. Tun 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 tun. Sahur. Hadi bakalım.
Tatile gidelim
Acaba nerede?
güzele seçim araya beyni de kuzuyu anlamıyorum dedi.
Dayımın kızıydım ben evde bana.
Hadi gel bakalım.
Almaya geldim ya.
Lan sen kimsin? Beni tanıyorsun. Sen kimsin ama? Doğru. Şimdi canavara dönüşmem, canavara dönüşeceğim. Kafasında canavar olan kişi. Hayır. Artık kafamda bunu taşıyorum.
İsmail ki.
Elimdeki saat ile şimdi seni yeneceğim. Elimdeki saat beni çok güçlü yap. Sus. Devre dışı bırakma de, saat açıldı. Aa! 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 Ne oluyor?
Ya tamam yavrum,
Sen beni tanıyorsun, ben kan tanıyorum. Sen şeysin.
Ay bana ne ya
Selamün aleyküm herkese. Ben herkesi yenebilen adam. Gelin buraya oğlum. Gelin buraya oğlum. Başka bir canavara dönüştüm. Lan bu başka bir canavara dönüşmüş. Gelin buraya. Gelin buraya. Pot. Pot. Lan ne, ne yapıyor bu, ne örümcek gibi lan? Örümcek mi dedin sen bana? Sen bana örümcek mi dedin? Senin ben şimdi ananı ağlatmaz mıyım? Sıra sende. Senin o kafanı bölersem o karneksiti bana ver. Vermiyorum. Benim özel güçlerimi asla sana vermem. Senin özel güçlerini falan istemiyorum. Sadece karneksiti ver. Onu vermem. Neden vermiyorsun? O benim özel cihazım çünkü.
Romancı,
Şimdi seni de yürü git yapacağım. Bot. Nasıl sana bir şey olmadı? Çünkü benim Urnex setim var. Ne? Benim saatim o. Hayır, bu senin saatin değil. Senin saatin zaten elinde. Hani benim saatim o bir kere.
O değil. Acını cumartesi günü akşam bunu Cuma günü akşam günü boktu, topladı bana. Ondan sonra bayağı muhabbet ettik. Ulan abi dedi üçüncü katı plan yaptı. Ete kadar, ete o galata tanıştılar. Türkiye kolay yaptı. Neyse bu ya şadi bağlı, yıkadı bağlı, ya bu işi
Ha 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 ha.
Eşi, eşi oldu, oldu değil. Ondan sonra
Geziye bak. Sen o saati benim ama eline bak, saatin orada. Hı? Kafam oynuyor. Saatin burada. Lan senin kafan nasıl oynuyor? Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Yeni bir özellik gelmiş. Artık senin işini böyle bitirebilirim. Ha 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 ha. Kafanla bana vurmayı mı deneyeceksin? Kafamı upuzun yapacağım. Oha, siren kafa oldun. Siren kafa. Allah belanı vermesin. Siren kafa geliyor. Aa, ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Bunun kafası niye böyle uzadı? Bu ne lan? Lan helikopterden neye düştüm? Lan bu ne? Lan! Aa, Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah belanı. Allah belanı. Abi tutu tutu tutu. Aa, Karneksit. Artık kimseyi kurtarmıyorum. Dın dı dı dın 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 dı dı dın dı dı dın dı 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 dı. Olamaz. Çekilin oradan, çekilin. Çekilin. Acil çekilin geri. Lan çekilin, bu araba beş bin basıyor. Yaramaz çocuklar geliyor. Aa, Allah belanı vermesin. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Lan çekilin diyoruz. Lan çekil, çekil. Lan çekil. Fot. Aa. Vah. Yenildi. Artık geberdi, geberdi. Gebermedi. Ah.
Bu bir son değil. Hayır. Bu bir son değil mi? Ha ha ha. Bu bir son. Sonunda bitirdim. Bu Karnexit'i de alacağım. Karnexit nerede? Karnexit. Ornexit. Bana göstersene Karnexit'in yeri. Ne?
Ece işte akule şimdi lokasyon ekmek bu imkan ya.
Döndüm. Burada efendim. Aha. Artık bunu alabilirim demek ki artık hiç kimse yok. Bunu kolay kolay alabileceğini sanma gerizekalı. Gerizekalı mı? Sensin lan gerizekalı. Sensin lan.
Akule kapı anne mi bu?
Artık daha küçük oldum. Ama senin Karnexit'imi almana izin vermeyeceğim. Karnexit. Onu mu almak istiyorsun? Kötü melon ve me iyi melon hakkında sana bir bilgi söyleyeceğim. İyi melon benim, kötü melonsa sensin. Sensin. Evet, ben kötü melonum. Hemen o saati bana ver, takmalıyım. Kolay kolay yapma, onu artık parçalayacağım. Hayır! Hayır. Bunun bedenini çok fena ödeyeceksin. Neye dönüşüyor lan bu? Ha, ben artık bir boss'um. Artık bana engel olamazsın. Benim kölem olacaksın. Al bunu. Aa. Ben, beni kö kolay kolay sanma kardeş öldürmeyi. Artık sana al bakalım bunu. Aa, gel bakalım, al bunu sana. Hayır. Gerçek melon kazanamaz. Al bakalım. Al bakalım. İşte bu kadar, Karnexit artık yok. Ben kazandım.